Bugün sana şunu sorabilir miyim? Depremin ki bir kere değil birkaç kere oldu ve devam ediyor. Tarım ve sektör ve paydaşları üzerindeki etkileri şu ana kadar nasıl değerlendiriyorsun?
Ee, <clears throat> maalesef e, deprem felaketinin kırsalda yarattığı hasar çok büyük oldu Ali. E, ve henüz tamamını da e, tespit edebilmiş değiliz. Çünkü e, işte hep söylüyorum, bu on ildeki e, beş binden fazla e, geçimini tarımla sağlayan köylerin <clears throat> çok ciddi olumsuz e, depremin etkisi var. E, <clears throat> buradaki insanların, köylerde yaşayan e, vatandaşlarımızın, e, çiftçilerimizin çok ciddi barınma ve ısınma sorunları var. Çiftçilerimizle ben her gün e, yazışıyorum, görüşüyorum. E, onların sesi olmaya çalışıyorum. Yani bunu ben söylemiyorum, bunu çiftçilerimiz söylüyor. Hocam diyorlar, çok ciddi e, barınma konusunda sıkıntı yaşıyoruz. Çadır ihtiyacımız var diyorlar. Ya köylerde çok ciddi bir çadır ihtiyacı var, onu söyleyeyim. Çünkü yerle bir olmuş durumda. E, ısınma problemleri had safhaya çıkmış durumda. E, bu konularda acil çözüm gerekiyor. E, herkes el, e, elinden gelenin en iyisini bir an önce yapmaya başlasın e, kırsal bölgelerimiz içinde. E, <clears throat> maalesef depremde ilk günlerden beri köylerimize ulaşılamadı Ali. Yani e, buradaki insanlarımız <clears throat> depremden kendi kendilerine o enkazdan çıkmaya çalıştılar. Çıkmayı başaranlar da yakınlarını kendi kendilerine kurtarmaya çalıştılar.
İmkanlarını.
Çok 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 dramatik bir durum.
Sanırım hava koşullarının da çok ciddi etkisi oldu değil mi köylere ulaşmada?
E tabii, tabii, tabii.
Zaten köylere ulaşılması zor bir dönemdeyiz. Yani deprem felaketi olmasa bile değil mi? Kar etkisi, çığ etkisi gibi köylerimiz zaten zor durumdaydı. Bir de üzerine bu geldi.
<coughs> Depremde <clears throat> e, bu kırsaldaki e, insanlarımız, çiftçilerimizle beraber işte onların hayvanları da telef oldu. Çünkü oradaki doğal yaşamın bir, bir, büyük bir bölümünde e, bu insanların evlerinin zaten alt katları, ahırları deprem etkisiyle e, hayvanları da e, göçük altında kaldı. E, yani on binlerce hayvanın enkaz altında kaldığını e, çok net söyleyebilirim. E, burada kurtulan hayvanları da e, çiftçilerimiz e, yemlerini kaybettiler. Yem sorunu nedeniyle e, hayvancılık da yapamayacakları için ellerindeki hayvanları bir an önce oraya fırsatçılar bir şekilde bunu da fırsata çevirip ulaştılar. Ve maalesef o çiftçilerimizin elindeki canlı kurtarabildikleri hayvanları da yok pahasına ellerinden aldılar.
Pahasına.
Keşke burada da e, ilgili kurum kuruluşlar bir an önce bu işe el atsaydı. O kurtulan hayvanları ilgili kurum kuruluşlar çiftçilerimizi zarar ettirmeden e, alsaydı e, çok daha iyi olurdu diye düşünüyorum. E, tüm Türkiye'de olduğu gibi buralara da gıda yardımları e, gidiyor. Bunun bilgileri geliyor ama e, gıda ihtiyacı, öz, e, özellikle bu bölgelerdeki gıda ihtiyacı bu şekilde sürdürülebilir e, olamaz. Çünkü buralar bizim gıda ihtiyacımızı e, sağlayan yerler.
Bizim deposu.
E, yani bir an önce e, burada yaşayan insanların kendi gıda ihtiyaçlarını e, sağlamalarını e, sağlamaları için ne gerekiyorsa yapılmalı ve e, bizim gıda ihtiyacımız için de, yani Türkiye'nin, Türkiye, Türk insanı için de mutlaka ve mutlaka buralardaki tarımsal üretimin devamının sağlanması gerekiyor.
Biraz örnek verir misin? Bunu çünkü toplumumuzun çok bildiğini düşünmüyorum.
E, vereyim. E,
Bunlar çok konuşulmadı. Yani sen şunu söylüyorsun. Yalnızca bölgedeki değil, bölgedeki gıda üretiminin bir sonraki sezon bizlere olan etkisinden de bahsediyorsun.
tabii. E, şimdi <coughs> biraz rahatsızım. E, çok özür diliyorum izleyicilerimizden.
Geçmiş olsun.
Ara ara öksürüyorum böyle. E, şimdi e, üretimin devam etmesi için bu bölgelerdeki, yani bize gıdanın e, gelebilmesi için bir an önce oradaki tarımsal faaliyetin devamının e, sağlanması lazım. Ama buradaki e, bu ürünleri üreten çiftçilerimiz işte birçoğu maalesef hayatlarını kaybettiler. E, birçoğu da buraları terk ettiler. Kalıcı göçe neden olacak. Yani demografik olarak da büyük e, tarım açısından sıkıntılar e, bizi bekliyor e, bu sürecin içerisinde. E, tabii deprem bölgelerinde bu bölgeler e, çok kritik bölgeler. Yani buğday, arpa ve mercimeğin üretildiği bölgeler. Türk tarımında e, önemli bir yüzdeyi, e, tahıl ekonomisinde bu ürünler için önemli bir yüzdeyi oluşturuyor buradaki ürünler. Buralarda kışlık ekimler yapılmıştı Ali ve tam o, o kadar enteresan bir dönemdeydik ki zaten kuraklıktan dolayı e, verim filizlenme konusunda sıkıntılara rağmen e, artık e, kardeşlenme dönemine girmişti buğday ve burada üst gübre yapılması gerekiyordu. Üst gübrelemenin yapılması gereken dönemde oldu e, maalesef. E, E, aynı zamanda mesela Hatay, e, Türkiye'deki önemli limon e, üretiminin yapıldığı bölgelerden bir tanesi ve orada da tam hasat zamanıydı. Limonların hasat edilmesi gerekiyordu. Onların da ağaçlarda kalmaması lazım. E, çünkü kalırsa bir sonraki üretim döneminde o ağaçlar e, meyve vermeyecekler.
Yani seneye biz limon yiyemeyebiliriz, öyle mi?
Yani o kadar dramatize etmeyelim. O bölgeden e, yemeyebiliriz ama e, diyebiliriz. E, <clears throat> Şimdi maalesef e, bir yandan kuraklık, konuşacağız onu da. E, kuraklıkla beraber bir de e, işte deprem felaketi Türk tarımının üstüne maalesef çöktü. E, şimdi daha da acayip bir durum var. E, çiftçilerimizin tarım araçları da enkaz altında kaldı. Yani traktörü, mibzeri, biçer döveri, pulluğu da zarar gördü. Çalışamaz hale geldi. E, e, tamam da şimdi e, nasıl devam edecek üretimi? O işte üst gübreyi kurtulduğunu <clears throat> düşündüğümüz çiftçilerimiz hangi araç gereçle atacak?
Hangi traktörle üretimine devam edecek? E, hangi mibzeri kullanarak tekrar bahar döneminde tohum atacak? Onlar da yok. Şimdi bütün bunların e, çözülmesi gerekiyor. Ee, üretim için gerekli e, tarımsal e, makine ve ekipmanlara or- o bölgelerimizde çok acil ihtiyaç var. Ve buna mutlaka el atılması gerekiyor. En kısa sürede e, bu tarımsal üretim için gerekli e, makine ihtiyaçlarının bu bölgelerimize sağlanması gerekiyor. E, devletimiz e, lütfen bu konulara e, el atsın daha fazla, mutlaka atıyorlardır ama daha fazla gündemlerini alsın lütfen e, devlet yöneticilerimiz. Ama üretici firmalar da lütfen artık elini taşın altına soksun. Gün bugün. O çiftçiler sayesinde o üretici firmalar ayaktalar. O üreticiler sayesinde para kazanıyorlar. O üreticiler yoksa üretici firmalar da olmaz. Gün bugün herkes, özellikle tarımsal donanım işinde olan e, üretici firmalarımız, işletmelerimiz lütfen bu bölgelere e, destek sağlasınlar. Buradaki e, üretimin devamı için ne gerekiyorsa yapılması gerekiyor. Yine sadece e, bu değil, işte tohum başta olmak üzere, çünkü e, bahar döneminde artık yazlık ekim dönemlerine gireceğiz hasatlar sonrası. E, tohumla beraber gübre, ilaç, mazot e, ihtiyacı bu bölgelerde inanamayacağın seviyede. Yani çiftçilerimiz çok sıkıntı yaşıyorlar. Çok e, yoğun bir şekilde bu sıkıntılarını iletiyorlar ve çözüm bekliyorlar. Çok net söyleyebilirim bunu. Ee, yine bakanlığın bir an önce bu konularda tohum, gübre, ilaç, mazot desteği konusunda bu bölgelere e, çok çok daha fazla pozitif ayrımcılık yapmasını bekliyoruz. Ee, aynı zamanda e, yine hani acayip e, bir durum, e, olumsuz bir durum, işte bir e, can kaybı sonrası ama e, bu mazot ve gübre desteklerinin e, aynı değil nakit olarak yapılması kararı verildi. Çok doğru, yerinde. E, Bunları için çiftçilerimiz e, gerekli başvuruları yapabilirler, nakit olarak alabilirler bu desteklerini. E, maalesef hayatını kaybetmiş olan çiftçilerimizin de yakınları, mirasçıları yine Ziraat Bankası'na başvurup e, bu destekleri nakit olarak onlar da alabilecekler. E, böyle bir durumda var. Ee, çok önemli bir konu daha var. İlk günden, depremin olduğu ilk gün ben bunu her platformda üstüne bastıra bastıra söyledim. Bu bölgelerdeki çiftçilerimizin kredi borçları ya sıfırlansın ya da e, vadesiz olarak, faizsiz olarak ertelensin. E, bu çok önemli. Bugün e, yanılmıyorsam e, bir Cumhurbaşkanlığı kararıyla bu süreç e, hayata girmiş durumda. Bu çok önemli. E, çünkü çiftçilerimiz borçlu ayakta durabiliyor Ali. Bankalar e, çiftçilerimizin e, bütün e, asetlerini ele geçirmişler. Yani bir sonraki üretimi borçlanarak yapabiliyorlar.
İpotekli.
Bir sonraki tohumu krediyle alıyor. Bir sonraki gübreyi krediyle alıyor. İşte tarımsal donanım ihtiyacını krediyle alıyor. Hepsi borçlu. Dolayısıyla bu dönemde mutlaka ve mutlaka çiftçilerimizin çok ciddi maddi desteğe de ihtiyaçları var. Kesinlikle kredilerin durdurulması, mümkünse sıfırlanması, kesinlikle faizsiz bir şekilde sıfırlanamıyorsa da süresiz ertelenmesi çok kritik.
Ertelenmesi de neye yarayacak? Çünkü ne zaman bu çiftçi ayağa kalkacak, ne zaman üretim yapacak, ne zaman hasat yapacak, ne zaman parasını alacak. Dolayısıyla dediğin gibi ama sıfırlanması bence böyle bir felakette daha doğru bir yaklaşım olur kanaatindeyim.
Kesinlikle daha doğru. B D D K, çiftçilerimizin iş yaptığı bankaları ben inceledim. Karlılıklarını açıkladı. İnanamazsın. Son bir yıldaki karlılıklarını çiftçilerimizle iş yapan bankalar yüzde yedi yüz yetmişten fazla arttıran var.
Evet, evet.
yüzde beş yüzden fazla arttıran var. Yani yüzde dört yüzden aşağı kar eden olmamış. Ee, dolayısıyla bankalarımıza hiç dokunmaz bu. Bu bölgelere gereken pozitif ayrımcılığı bütün bankalar yapsın bu dönemde. Gün bugün. Herkes elini taşın altına bugün soksun.
Yani bu kazandıklarının bir kısmını geri verme günü bugün.
Aynen öyle.
Eğer o çift, eğer o çiftçilerin yaşamasını istiyorlarsa.
Evet, çünkü onlara bu yüzde yedi yüz, yüzde beş yüz karlılıkları yaptıranlar çiftçilerimiz.
Yapar. Bravo.
O çiftçiler yoksa o bankaların o karları da yok.
Bravo.
O yüzden buradan bankalarımıza da sesleniyorum. Lütfen e, yapılabilecek en üst perdeden her türlü maddi desteği çiftçilerimize yapsınlar. O bölgedeki bütün çiftçilerin kredileri sıfırlansın Ali. Çok önemli.
Doğru.
Ee, yine e, çiftçilerimizden ısrarla gelen e, talep yem konusunda. Hayvancılık yapan çiftçilerimizden. Bir yem e, desteği tale- e, konusu ye, çok yerinde oldu ama yetersiz. Çok acil oraya yemlerin ulaştırılması, e, desteklerin daha da arttırılması çok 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 önemli. İşte e, altı Şubat'tan yıl sonuna kadar e, ama tek sefere mahsus e, bir e, destek yapılacağı açıklandı ama ben bunun yeterli olacağını düşünmüyorum. E, daha da e, kritik bir konu var burada. Şimdi e, bu desteklerin ne kadar yapılacağına da e, te, e, tespit sonrası karar verilecek. Bunu bu kararın değişmesini ümit ediyorum. Neden? Şimdi oradaki çiftçilerimizin şu dönemde üretime devam edebilmeleri için, hayatta kalabilmeleri için her şeyden öte e, paraya ihtiyaçları var. E, onlara e, bu tespitlerle vakit kaybettirmemek gerekiyor. Oradan birileri görevlendirecek, buradan oralara gidecek, sayımlar yapılacak vesaire vesaire, ondan sonra ödemeler yapılacak. Bu kesinlikle gözden geçirilmeli. Bu şekilde olmasın. Çiftçilerimizin Kendi beyanlarıyla online olarak cep telefonlarından, ilgili kanallardan e, benim bu kadar küçükbaş hayvanım, bu kadar büyükbaş hayvanım e, telef oldu, bu kadar buna ihtiyacım var diye göndersinler ve anında o paralar çiftçilerimizin hesabına yatsın.
Beyan esas. Nakdi olarak.
Nakdi olarak hiç vakit kaybetmeden çiftçilerimize güvenelim, e, yatsın. Daha sonra tespit sonrası mahsuplaşılabilir.
Aynen öyle.
Tamam, yani yapılması gereken kesinlikle nakdi olması gerekiyor.
Ya ayni de değil, nakdi diyorsun.
Ee, yani özetle gün bugün tekrar söylüyorum, çiftçilerimiz çok zor durumdalar. Özellikle bu bölgedeki beş binden fazla e, köyde yaşayan, e, tarımla ve hayvancılıkla e, hayatını, e, gelirlerini sağlayan ve bizim de e, yaşamamızı sağlayan insanlar çok zor durumda Ali. E, hepimizin e, elimizden gelen özellikle nakdi olarak e, desteği bu bölgelere, deprem bölgelerine vermemiz gerekiyor.
Zaten <clears throat> yem dediğin zaman insanın aklına şu da geliyor. E, tarlası zarar gören biri yarın öbür gün o tarlayı düzeltebilir ama hayvanları telef olan biri onun yerine koyamaz. Dolayısıyla asıl özellikle hayvancılıkta çok çok ciddi şeylere ihtiyaç var gördüğüm kadarıyla.
Bence e, şu az önce söyledim, e, gerçekten çok büyük fırsatçılar, yani şu dönemde bile o insanlara bunları yap, yaptılar. Yani gerçekten inanamıyorum. E, ellerindeki hayvanları artık e, barındıracakları ahırları olmadığı için, besleyecekleri bir yemleri olmadığı için yok pahasına ellerinden aldılar. Bence geriye dönük devletimiz bunu da araştırsın. Kimler almışsa, kimler çiftçilerimize bunu yapmışsa bunun da hesabı sorulsun.
Doğru, doğru.
Ben bunun da e, hukuken e, bir yaptırımı olması gerektiğini düşünüyorum.
Zaten Tunç senle kaç to- e, programda konuşuyoruz. Tarım bu ülkenin bu kadar önemli bir sektörü ise bunu bir düzenleme kurulu olması, burası bir regüle kuru, sektör olması lazım. Böyle herkes kafasına göre alıp satamaması lazım. Çünkü bu milli servet ve yaşayan bir milli servet. Yani çok çok
Öyle ve e, görmemiz gereken büyük resim de o tarımdaki üretim ne kadar iyi giderse bizim büyük şehirlerde yaşayan insanların gıda beslenebilmemiz mümkün olacak. E, gıda enflasyonu normalize olacak. Ama ne kadar çiftçi e, üretemez hale gelirse, çiftçi ne kadar mutsuz olursa insanlar da o kadar mutsuz olacak. Önce bunun farkına varmamız lazım.
ithalata iyice bağlanacağız ve döviz kuruna bağlı iyice hayat.
Öyle, bugün ithalat verilerini de paylaşacağım. Ee, göreceğiz ne durumda olduğumuzu.
Tunç, çok teşekkür ederim. Ee, çok parlak bir e, resim olmamasına rağmen her problemle ilgili öneri ve çareler getirdiğin için de teşekkür ederim. Yani çünkü yalnızca kritik etmek değil, çare ve çözüm getirmek şey değil.
Estağfurullah ne demek.
Bundan sonra sana soracağım soruların her birine de çiftçimiz ne yapmalı, akıllı tarım ne yapmalı diye izin verirsen.